Arkadaşlar merhaba. Urdu Dili ve Edebiyatı bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü her yönüyle anlatmaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar bölüm bir lisans bölümü, eğitim süresi dört yıl. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar T Y T ve Y D T sınavları. Bölümün puan türü dil, baraj puanı ise yüz seksen. Dil puan türünüzün oluşmasında T Y T'nin yüzde kırk, Y D T'nin ise yüzde altmış etkisi var. T Y T'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Ne kadar çözebilirseniz o kadar iyi bu testlerden. Y D T'de ise İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, Arapça testleri var. Ee, bu dillerden istediğiniz birini seçerek sınava o dilden girebiliyorsunuz. Şayet sözel, sayısal veya eşit ağırlık bölümlerini tercih etmek isterseniz A Y T sınavına da mutlaka başvurmanız gerekiyor. Bölüm mezunlarının iş imkanlarına bakalım. Bölümü bitirenler araştırma merkezleri, basın yayın kuruluşları, Dışişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, turizm firmaları, uluslararası ticari işletmeler, çeviri, çeviri büroları ve yayın evlerinde çalışabiliyor. Peki mezunlar ne iş yapar, görevleri nelerdir ona bakalım. Urdu Dili ve Edebiyatı bölümü mezunu bireyler çalıştıkları kurumlar içerisinde gerekli olan tercümanlık ve yazı çeviri görevlerini yapmaları başlıca görevlerin, görevlerindendir diyebiliriz. Arkadaşlar bölümün kamuya ataması yok ne yazık ki. Son beş yılda gerçekleştirilen e, alımlarda bu bölüme hiç kontenjan verilmemiş. Olası bir atamada veya açıktan alımla bir kamu kurumuna atanırsanız alacağınız maaş beş bin lira olacaktır arkadaşlar. Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isterseniz Google'a Urdu Dili ve Edebiyatı bölümü elizan nokta net yazarak e, hazırladığımız ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Web sitemiz üzerinden inceleyebilir. E, bölüm hakkında sormak istediklerini de sorabilirsiniz. Videoda anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.